Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Selam arkadaşlar.
Ben Seçil.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Ee, şimdi canlı yayında açıklayacağız demiştik kazananları. Ee, bilgisayar ekranımız biraz kötü, bayağı kötü.
Kötü. Bilgisayar değil yani, aynen. Bak, ya şu teknolojiyi neden getiremediler hala bilgisayar kameralarını bilemiyorum yani.
Bir abone olmadan telefondan başlatamıyormuşuz canlı yayınımızı.
Evet.
Bu sebeple mecburen buradan başlatıyoruz.
Bilgisayara kaldık.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin.
Ee, şimdi canlı yayında açıklayacağız dedik. Bilgisayardan açamadığımız için şöyle bir yöntem düşündük. Ekranı şöyle tutacağız. Buradan görebileceksiniz ne yaptığımızı. Gerçi o da çok belli olmuyor.
E, sorunuz varsa sorunuzu alabiliriz.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Ee, biz dün tüm listeleri toparladık. Ee, toplamda iki yüz beş yanlış hatırlamıyorsam.
Bak bakalım bir.
iki yüz altı arkadaşımız katılmış çekilişimize.
Evet.
Ee, yalnız kullanıcı ismi aynı, Instagram adresleri farklı olan arkadaşlar vardı veya Instagram kullanıcı isimleri aynı, YouTube kullanıcı isimleri farklı olan arkadaşlar vardı. Biz bunları çıkarttık. Yani şu anda e, YouTube ismi farklı, Instagram adresi farklı ve mail adresi farklı olan arkadaşları e, çekilişe dahil ettik. Mail adresi veya Instagram kullanıcı adı vermeyen hiç kimseyi listemize almadık. Bunu zaten videomuzda söylemiştik. Tek şartımız oydu.
Evet. Ben size birkaç tane neden hatırlıyor musunuz benim liste olmaz.
Ee,
Sen eklemiştin sanki.
yok.
Hatırlamıyor musun?
Bakalım bir.
Bir dakika bir bakacağız hemen.
Yok. Ya zaten biz bu çekilişi sürekli yapmayı istiyoruz. Yani e, belki gelecek ay tekrar yapacağız. Belki ondan sonraki ay tekrar tekrar yapacağız. Yani bir sponsorumuz var ama daha sponsorla görüşmedik. Bakalım hani bizi nasıl karşılayacaklar.
Göreceğiz.
Ne yapalım?
Şimdi ben ekranı tutacağım ama görünüyor mu bilmiyorum.
Yani
Yani e,
biraz kaldırman gerekiyor.
bilgisayar ekranında ne yaptığımız görülebiliyordur diye umut ediyorum.
Yani biz bu siteden yapacağız çekilişi.
Şimdi random nokta org'dan e, kaçtı? Sıfır ilk başta.
İlk başa sıfır yazıyorum minimum. Maksimuma da iki yüz altı idi.
Kaçtı?
Değil mi? iki yüz altı kişi var. iki yüz altı yazıyor.
Ha pardon. Evet, iki yüz altı.
Aha. Ee,
Şimdi ilk kitaplarımız bunlar.
Şöyle gösterelim.
Şöyle. Ee, neler var? Robinson Crusoe var. Tolstoy'dan Savaş ve Barış var. Hanefi Avcı'da, e, Hanefi Avcı var. Drakula var. Güzel bir kitap. Arzularımın listesi üç silahşör var. Dumas'tan ve Sabahattin Ali'den İçimizdeki Şeytan var.
Bu kitaplar şimdi random'dan rastgele seçeceğiz. Ona gidecek. Bakalım. Generate. yüz on altıncı kişi bakıyoruz.
yüz on yüz on altıncı arkadaşımız.
Ayşe Kaya isimli arkadaşımız bu ilk kitap listesinin sahibi oldu.
Evet, birinci kitap. Yazıyorum buraya.
Aynen öyle.
E, ikinci arkadaşımızın da çekilişini yapıyoruz şimdi. Bundaki kitapları sayalım tekrardan, bir hatamız olmasın. Ray Bradbury'den Sonbahar Ülkesi isimli öykü kitabı, Mary Shelley, Matilda, Tess Gerritsen'ın Sona Kalan, Sabahattin Ali veriyormuşuz iki tane, Kuyucaklı Yusuf ve Sırça Köşk, Ateş ve Kılıç, Monte Cristo Kontu Dumas ve Zola'dan da Meyhane.
Evet, aynen öyle. Şimdi ikinci kişiyi seçeceğiz.
Hadi bakalım.
Pardon.
Random'a geldik tekrardan. Tekrardan generate dedik.
yüz kırk bir kimmiş?
yüz kırk birde kim var? Asude Aydın.
Asude Aydın ikinci talibimiz oldu.
Listemiz oldu. Şöyle yanına ben not düşüyorum hemen. İkinci kitap diye.
Şey, iki tane de yedek seçeceğiz.
Evet, yedek seçelim.
Bu iki kişiye ulaşamamamız durumunda işte ilk yedeğe bakacağız.
İlk yedeğimiz yüz beş. Hayrullah Özkan. Birinci yedek.
Birinci yedeğimiz oldu. İkinci
İkinci yedeğimizde yirmi dördüncü sıradaki arkadaşımız kimmiş?
Sibel Akça.
O da ikinci yedek. Buraya not düşüyorum.
İkinci yedek. Bu şekilde. Şimdi umarım görülmüştür diye umut ediyoruz. Ee, çıkan arkadaşlarımıza Instagram ya da mail adreslerinden iletişime geçeceğiz gün içerisinde. Eğer onlara ulaşamazsak e, yarına kadar bekleriz ya da birkaç gün bekleriz.
Evet, aynen.
Onlara ulaşamazsak yedek arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Daha sonra da onlara kargolamış oluruz. Sorunuz varsa alabiliriz. Yoksa canlı yayını bitireceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Yok galiba. <laughs>
Tamam o zaman. Bir sonraki kitap çekilişimize görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bakalım. Bir saniye bakıyoruz hemen.
Evet.
Evet, Sibel Akça ikinci yedek oldu.
Evet, sizsiniz.
Aa, sizsiniz. Evet.
Evet, sizsiniz ikinci yedek.
İlk iki arkadaşımıza ulaşamazsak yedi, yedekten size kitaplar gelecek. Haber, mutlaka ulaşırız size. Sibel Hanım.
Teşekkür ederiz.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Hayırlısı olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Kendinize çok dikkat edin. Öpüyoruz.
Hoşça kalın.
Bay bay.